Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok çok ama çok saçma videoyla karşınızdayız. Sönük bir el yani çarptım falan, ne dersiniz artık. Neyse arkadaşlar, bu videoda biraz şeker konuşacağım sizinle. Çok böyle ciddi konuşunca gördüm ki sesim kötü geliyor. Onun için ben dedim ki neden olmasın yani. Neden yani ben takipçilerimle şeker konuşmayayım. Neyse arkadaşlar, kendi halimize dönelim. Biraz saçma geldi bu başlangıç. Sevinin diye biraz böyle bir başlangıç yaptım. Neyse. Arkadaşlar, videomuzun teması biliyor musunuz ne? Şu hediye yeri var ya arkadaşlar. Şimdi açılsın. Açılmıyor ya. Ne oldu ya? Hiç geç açılmazdı. Açılsın, geliyorum arkadaşlar. Açılsın. Açıl açıl. Bir dakika oldu, açılmadı. Arkadaşlar burada şu hediye yeri var ya, kalpli malpli sevgililer gününe ait yer. Oraya gireceğiz. Hatta giriyorum. Oraya girince arkadaşlar oradan ev eşyası olarak evime aldığım eşyaları size göstereceğim. Şu an kasıyor ya galiba bu. Donuyor yani. Olur böyle arada sırada. Neyse, dediğim gibi orada evim için aldığım videolar ne gidiyor? Aldığım eşyaları size göstereceğim. Evet, çok saçma video dediğinizi duyar gibiyim. Arkadaşlar bu arada ben biliyorsunuz ki her şeyimi silmişim. Daha doğrusu Toca Boca'yı silmiştim. Onun için Sevgililer Günü videosu çekememiştim. Yani şimdi ben çekmişim diyebiliriz. Bunu çekmiştim. Ama YouTube'a koymamıştım. Şimdi ben YouTube'a koyarsam zaten koyacağım. Yani kim ne derse der. Yani dediğim gibi kim ne derse desin. Ben o videoyu YouTube'a koyacağım. Ama siz yani böyle linç yapmayın diye şimdiden söyleyeyim. Linçlerseniz de linçleyin arkadaşlar yani. Ne yapayım? Yani ne yapabilirim? Yani zaten benim kendi takipçilerim biliyor benim sildiğimi. Çünkü onların kendisi istedi. Değil mi? Siz istediniz benim canım takipçilerim. Onlar istedi, ben de onlar için yaptım. Neden de yapmayayım? Arkadaşlar yani neden de yapmayayım? Sadece size söylediğim tek bir şey var ki yani kendi isteğiniz olduğu yerde deli deli linçleri kendinize saklayın. Linç verenlere söylüyorum.
İsterseniz de arkadaşlar bu konuşmam size garip falan geliyorsa, hoşunuza gitmiyorsa falan istediğinizi yapabilirsiniz. Çünkü arkadaşlar burada biz derken yani bütün YouTube'daki insanlar burada ne kadar iş yaptığını siz de görüyorsunuz zaten. Bu kadar emek karşısında bir taraftan konuşuyorum, bir taraftan yapıyorum falan. Neyse. Bu kadar emek karşısında arkadaşlar sizin bu linç yapmanız hiç doğru değil. Yani bu konuşmam sizi rahatsız edebilir. Bu benim hiç umurumda değil. Rahatsız olduysanız büyüklük yapıp sizden özür dilerim. Yani ama yani arkadaşlar sizin yaptığınız en büyük rahatsızlık. İnsan yanlışını anlayabiliyorsa, onun için özür diliyorsa bu büyüklük sayılır bence. Yani arkadaşlar şimdi siz <clears throat> biraz sizi yoruyorum. Bir taraftan eşe götürüyorum, bir taraftan sizinle konuşmaya çalışıyorum hem de. Şu köpeği götürecektim. Yani sadece sizinle yani güzel bir takipçim, yani benim takipçilerimsiniz. Benim canlarım, fanlarımsınız. Benim bir taneciklerimsiniz. Yani sizlerle yani güzel bir konuşma yapmayacağımsa, sizlerle yapmayacağımsa kimlerle yapacağım? Bakın bana kimlerle yapacağım söyleyeyim. Yani siz söyleyin, ben de diyeyim ki tamam. Doğru söylüyorsunuz. Yani bu söylediklerimin hepsi de sizin iyiliğiniz için, yani hiçbir kötülüğünüz için burada biz yani bütün YouTuber'lar burada sizin kötülüğünüz için bir şey yapmıyor. Yani yapan tabii ki de bir tane falan, bir iki tane olabilir. Sizi yanlış yola sapmayan o artık bana kalmıyor yani. O sizin kendi işiniz. Yani ona bakıyor musunuz, bakmıyor musunuz? O artık size kalmış bir şey. Yani ne yaparsınız yapın. Ama benim gibi, hatta benden de güzel YouTuber'lar var. Tabii ki de benden güzeli var. Hiçbir zaman arkadaşlar kendinizi yüksek tutmayın yani arkadaşlar. O şey tarafından demiyorum yani kendinizi aşağılayın gidin başkasının tarafını tutun falan demiyorum size. Sadece o daha sizden iyi olunca yani gidip kendinizin tarafını tutmayın yani. Bu da bir Sizin için yani kendiniz seçmeyip gidip doğru tarafı seçmek de sizin için çok büyük bir büyüklüktür. Her şeyi büyüklüke getiriyorum. Siz beni affedersiniz bence. O büyüklük de sizde kalır <laughs> dermiş. Yani sizde kalır tabii ki de. O ayrı bir mesele. Ama arkadaşım ne yapıyorsun? Her neyse. Gördünüz galiba arkadaşlar hangi hediyeleri götür. Arkadaşlar videoyu çok uzun yapmak istemedim. Zaten anlamsız gelecek sizin için. O ayrı bir sonuç yani. Dediğim gibi yani arkadaşlar. <clears throat> Bu arada arkadaşlar ben karakterlerimi yapmamışım. Yok ya, yapmıştım. Ay arkadaşlar ben biraz malım da. Çabuk çabuk yani böyle size bir video atmıştım. Gece falan video çektim. 7 dakikalık falan da o da. Gece saat 1 falan yani 1 de demeyelim yani 1'e çeyrek mi geçti? Nasıl derseniz öyle yani diyebilirsiniz. O artık size kalmış bir seçim. Neyse arkadaşlar. Öyle bir vakitti ki ben Toka'ya girdim. Toka Boka demiyorum artık yani kısaca Toka diyorum. Evet, Toka'ya girdim. Girmez olaydım. Arkadaşlar giriyorum. Bakıyorum yani ne oldu buna, neden böyle falan. Video çekmek istedim size de. Videoyu başlattım ki başlattım bitti falan. Şimdi çıkacağım falan değil mi? Çıkmak istiyorum ki arkadaşlar çıkmıyor. Error falan verdi. Ben tamam orasını çekmedim falan. Şimdi bana inanmayabilirsiniz. O artık sizin seçiminiz. Hiç kimseyi zorlamıyoruz. Neyse arkadaşlar ben sadece olanları söyleyeyim dedim. Bakın bu göz bandını takmıştım. Şimdi götürdüm bunu. İyi ki götürdüm. Bir de bunu takmıştım. Karakterlerimin ne kıyafeti vardı, ne böyle yani üzerinde eşyaları falan vardı. Bir karakterimin başında yani civciv vardı. Her yerde gözüküyordu o bu arada. Bilmedim yani onun yüzünden falan mıdır, nedendir yani. Siz de gördünüz zaten orada şey olduğunu. Adını unuttum. Karakterlerin nasıl gözüktüğünü siz zaten gördünüz kendiniz.
Bakın bu civcivim vardı başımda. Bu civcivimi de koyayım şuraya. Ben civcivimi çok seviyorum arkadaşlar. Yani civcivimi değil de yani civcivleri çok seviyorum diyelim size. Çok şekerler civcivler bence. Benim yani fikrim yani bu. Siz sevmeyebilirsiniz. Benim de civcivlerim vardı ama hepsi büyüdü. Neyse arkadaşlar. Biraz şeker, biraz yani garip şeyler oldu yani. Yani nasıl isterseniz siz öyle anlayın. Sizi çok seviyorum. Ne olursa olsun linç verseniz, beni linçleseniz ayrı da yani. Şimdi bana istediğiniz linci söyleyebilirsiniz. Yani yeniyim yani YouTube'da falan. Hiç zamana kadar ben YouTube kanalı açmadım. Dur bakayım çocukluğuma falan dönersem. Çocukluğumda belki çok küçükken açmışımdır. Yani şimdi arkadaşlar 13 yaşındaysam. Yok arkadaşlar. Neyse yani varsa yoksa yani bilmiyorum artık onu. Varsın yoksun değil yoksun harbiden bayağı bir hoşsun. Neyse sizin için kısa bir klip yaptım. Yani müzik yaptım. Neyse arkadaşlar yani onun için biraz kötü olabilirim. Beni linçlemenize bir şey söylemiyorum. Ama yani arkadaşlar o kadar emek veren, o kadar YouTuber olanlara linç veren insanlar size yani çok büyük nefret mi desem ne desem. Yani çok kötü birisiniz yani. Emek harcayanlar neden böyle yapıyorsunuz? Sebep ne? Hem de bunu yapınca elinize ne geçiyor? Neyse arkadaşlar ben çok umursamayacağım. Bu sizin artık kendi aklınıza kalmış. İstediğinizi linçleyin, istediğinizi yapın. Yani bir gün zaten pişman olacaksınız. Ama o bir gün gelse yani çok güzel olacak. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu sözlerime bakmayın. Yani beni sevenler falan var. Beni sevmeyenler var. Ama ben beni seveni de sevmeyeni de seviyorum. Yani ne olursa olsun beni sevmeyenler arkadaşlar. Nasıl söyleyeyim yani ben hiç kimseyi gelip burada zorlamıyorum ki yani beni sev. İsterseniz sevmeyin. Hiç kimseyi zorlamıyorum beni sev diye. Yani ama yani emek harcanıyorsa sevmiyorsanız da hiç olmazsa linç de yapmayın. Neyse kısa bir konuşma yaptım sizin için. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Yine yani sizi öpüyorum. Yine söylüyorum. Sizi çok ama çok seviyorum. Her ne yaparsınızsa. Yani videodan biraz kaçınmış olabilirim. Biraz sizin için abartı gelebilir. Biraz sizin için kötü gelebilir. Artık o sizin seçiminize kalmış. Neyse ben sizi öptüm. Bay bay. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.